Lazım diyorsa lazım. Kalk.
Nereye gidiyorsun lan deyyus?
Kalk. Kalk. Diyecek bir şey yok. Ama bu herif rahat durmaz. Kirveyi gömdük. Rahat durmaz.
Onun kırk tane kirvesi vardır Halil Bey.
Kimler?
Kalk. Tuncay Bey. Kalk.
La kalk la kalk la kalk la.
Ama Samuel Vanunu'dan başka kim bizi yurt dışına lanse edebilir ki?
Kalk.
Orospu çocuğu seni. Amına
Kalk. Tuncay Bey.
Senin kafanı sikeyim.
Hem şişiyorsun, hem beni hem şişiyorsun, şişiriyorsun. Bizi buraya getiriyorsun. Şişiyorsun.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak.
Unuttuğum ne kadar çok şey varmış. Ne kadar çok kural, ritüel, kural, ritüel, tören, insan, kural, ritüel,
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
ilişki, kural, ritüel.
Yeter be! Sus artık!
İslam'a dön putperest pezevenk. İneklerden fayda yok. Ananın amına at gibi girerim senin. Orospu çocuğu seni.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak.
İşte korktum.
Kural, ritüel.